Gençler artık bizi beğenmiyorlar Mine. Siz de onları hiç dinlemiyorsunuz ama Şevket. Ya niye dinlemeyelim? Dinliyoruz da saçmalıyorlar bazen. Bilgisayar işi yapacaklarmış. Çok güzel iş niye beğenmiyorsunuz? Sana da mı söylediler? Söylediler evet. Ali de Cem de çok hevesliler ama size anlatamıyorlar ki dertlerini. Ya niye anlamayalım? Biz o kadar çağdaşı mı kaldık artık? Anlıyoruz da ne büyük yatırım istiyor o iş biliyor musun sen? Aman iyi bilmiyorum. Bir şey söylediğinde pişman edersiniz siz zaten insanı. Siz kim? Şükrü de mi? Evet aynen. Oo anne erkencisiniz bu sabah. Siz de öyle. Uyutmadı ki bu bıcırık. Dedem de dedem. Al bakalım dedeni. Gel. Gel bakalım dedene. Hoppa. Aa kıskanıyorum vallahi. Bu ne muhabbet kız? Öp babaannen de kıskanmasın. Hadi koş. Gel. Hadi. Hmm. Kıskanma babaanne öpeceğim. Öp. Oo. Ali'den haber var mı baba? Kaç gündür şirkete gelmiyor biliyorsun. Var. Dağıtmış biraz kerata. Zeynep'le kavga etmişler. Aa kavga mı? hı! Niye bizim haberimiz yok? Biz de dün öğrendik. Sağ olsun hiçbir şey anlatmaz ki Nazan. Hoş geldin Hacı Hanım. Hoş bulduk. Soğuk mu dışarısı Hacer? Ah ne soğuk abla. Buz gibi vallahi buz. Dondum. Erken geldin ama. Altıda çıktık evden Abbas'la Şevket Bey. Yine bugün korsan gösteri mi ne varmış Taksim'de? Hmm. Polis çevirmiş her taraftan. Bıktırdılar vallahi Af çıktı daha beter olduk. Öyle. Ben de bir ara çıkıp saçımı yaptıracağım. Tamam canım. Çikolata mı alayım tatlı mı? Tatlı mı? Güve. Zeyneplere gitmiyor muyuz bu akşam konuşmaya Şükrücüğüm? Ha, tamam tamam. Anlayamadım da birden. Hiç beni dinlemiyorsun ki zaten. aklım başka yerde. Başka yerde valla. Taktım şu serseri. Takma artık olan olmuş. Gidiyor musun? Şunla bir konuşayım da önce. Gideceğim. Bırak şimdi Şükrücüğüm. Uyuyor çocuk. Çocuk çocuk deyip durma şuna Nazan. Ne çocuğu? Koskoca herif. Ali. Uykunuzu alamadınız mı da Ali Bey? Ya baba ya. Kalk kalk uyuma. Konuşmamız lazım. Ya baba ne konuşacağız ki? Ne konuşacağız ha? Haberim bile yok tabii. Hadi kalk. Kalk. Neler yapmışsın sen dün gece? Ya baba ne yapmışım? <laughs> Yazıklar olsun. Sen nasıl öyle el kapısını penceresini yumruklayıp tekme atarsın be? Şuurunu mu kaybettin? Allah anlatacağım bu akşam Zeynep'lerde olup biteni. Ya baba yapma biterim yani. Hı? Hmm? Aldın mı yoksa gofretin kokusunu yaramaz. Ana plan attı komiseri. Babacım tabuluyor tabuluyor. Çenen açıldı senin bugün yine ha. Buyurun. Sabri bey evde mi? Evde evde. Oo buyurun efendim nasılsınız? Dün gece bizim alanın yaptığı terbiyesizlikler için... Sizden özür dilemeye geldim Sabri Bey. Cafer bu sabah söyledi. Şikayet etmişsiniz haklı olarak. Aman efendim ne şikayeti. O bizim de çocuğumuz sayılır. Elimizde büyüdü. Öyle mi söyledi size? Kim geldi efendim? Şükrü Bey geldi efendim. Dün geceki hadise için. Sizden de özür dilerim hanımefendi. Bir daha olmaz. Gereken dersi verdim. Aman efendim vallahi üzüldüm şimdi. Biz şikayet etmiş gibi olduk hay Allah ne söylediyse size bu sahtekar! Ne söyleyeceğim sen ne sen aynı onu! Konuşacağım seninle sonra! İyi konuş! Sus cevap verme bana! Cevap vermeyin öyle Cafer bey konuşacak sonra sizinle! Nişanlısından ayrıldı da bugünlerde bunalımda yapmaz böyle şeyler aslında kusuruna bakmayın! Aman efendim ne kusuru rica ederim! Biz de gençliğimizde sevgililerimizden ayrılınca <laughs> neler yaptık. Hoşçakalın. <laughs> Sefa ile efendim, Sefa ile. Buyurun, iyi günler. İyi günler. <laughs> Öyle mi efendim? Benden önce sevgilileriniz vardı demek. Dönden çıkarıyorsunuz efendim bunları şimdi. Konuşuyoruz, sözün gelişi. Soracağım bunun hesabını sizden. Durun efendim şimdi. Zaten canım sıkkın şu olaya. Gel buraya bakayım. Ben sana git adama ağzına geleni söyle mi dedim? Bak şimdi nasıl kıvırıyor! Ya ne dedin? Ne yaptın sen öyle elinde bakayım kim kıvırıyormuş? Yaptım, böyle yaptım yalan mı? Herkes duydu. Çıkıp oraya babasına diyen kimdi? Kıvırıyorsun tabii! Bir daha yapma o hareketi... ...vallahi alırım ayağımın altına! Yapmayayım bir daha öyle Cafer Bey! Vallahi alır ayağının altına! Al yapıyorum hadi alsın bakalım kim kimi alıyor? Yetti be hakaretleriniz! Aa. Üstümüze yürüyorsun ha Haydut Yürüyorum be, yetti! Çok fena olur Cafer Bey, gelmeyin üstümüze! Ne olacaksa olsun be! Bırakın beni efendim! Bırakın bir temiz döveyim şunu! Hadi efendim, kimi dövüyorsunuz? Gel buraya bakayım! Kıracağım bacaklarını ha! Sen gecelerin içip biçim içi, kim kapısına dayanıyorsun öyle? Siz de sapıttınız iyice artık! Aylanın bakar mısınız şu Dört. annenize? Konuşmayın benimle efendim! Dövün anneciğim, Hı. dövün onu! Hı. Benden önce kaç tane sevgilisi varmış! Pis Seni zappara. terbiyesiz! çağır kızım peki. Teslim edelim şunu. Allah'ım sen bana sabır ya. ver ya Rabbi. Ay. Vallahi şimdi yangın var diye avaz avaz bağıracağım. Ay. Adam resmen hafıza kaybı numarası yapıyor. Hak veriyorum vallahi. Biraz olsun kurtuluyor annemin kıskançlıklarından. Öyle öyle çok zor durumu. İyi idare ettim vallahi. Başkası olsa çoktan kaçıp gitmişti ayol. Tatlı kızım anne. Yok kızım başkası. Bak nasıl anladı. Cin gibi vallahi. Hacer. Aşk olsun Hacer Hanım. Boş bulundum vallahi özür dilerim. İş yerinden mi arıyor seni? Devamlı. Herkese rezil oldum. Arayıp yalnız bana anlattı hadi neyse. Kim açarsa telefonu ona da anlatıyor. Aa daha neler artık? Öyle vallahi. Kocası hafızasını mı yitirdi diye bana soruyorlar. Ne yapacaksın kızım öyle böyle idare edeceksin anne. Tabi canım. Allah kimsenin başına vermesin zor. Hadi ben hazırım gidiyor muyuz? Annem tatlı kafanı anlatıyor baba, gel. Gel. Babacığım, bir ara tutun seveyim, bir ara tutun Sende ne diller var ha? Buyurun, tapınıyor, tapınıyor kapıcığım. Kapıcığım, kapıcığım. Çöpçü, çıkardın mı üstünü? Çıkardım abi. Konuştum bakacak, bekle biraz. Bekliyorum abi. <laughs> Hay Allah senden razı olsun. <laughs> Senin taklidini yapıyor bak. Vay yaramaz vay. Oo, bunda daha ne numaralar var. Cep telefonunun sesini bir kere duysun, aynen çıkar. Kapı otomatiği, korna, zil. Gül, çağır bakalım şunları gelsinler. Çağırayım Türkan abla. Cafer! Gelin gelin. Geldik Gül. Müsait mi Türkan hanım? Hı hı, sizi bekliyor gelin. Gelin bakalım. Neydi senin adın? Dursun. <laughs> Geçmiş olsun. Neyin var Dursun? Üşüttüm herhalde doktor hanım. Geç şuraya belden üstünü soyun da bir bakalım. Belediyenin hastanesi yok mu Cafer? Niye oraya gitmemiş? Vallahi ne bileyim Gül. Gülsüm doğru söylüyor. Ayrıca sigorta hastanesine de gidebilirdim. Ha, giderim de doktor hanım. Hiç ilgilenmiyorlar hastayla. Hastaneler kalabalık. İki dakika ya bakıyor ya bakmıyor çık. Hasta halimizde saatlerce kuyrukta bekliyoruz. O hastanelerdeki doktorların da işleri çok zor ama. Kaç hastaya bir doktor düşüyor biliyor musun oralarda? Bazen günde yüzü yüz elliyi buluyor. Ya duydun mu Dursun Bey? Doktorların halini düşünen yok. Üstelik aldıkları maaş da çok az. Otur şöyle bakayım. Dön bana sırtını. Devletin kabahati bunlar. Derin nefes al. Bırak. Al. Bırak. Al. Bırak. Al. Bırak. Sağlık hizmetlerine bütçeden ne ayırıyor sanıyorsunuz devlet? Aslında batıdaki gibi her mahallenin bir dispanseri olmalı. Ya Dursun Bey. Ezbere konuşma öyle hemen. Şöyle uzan. Sırf hastalar mı sürünüyor hastanelerde? Doktorların haline ne demeli? Onlar da sürünüyor. Öyle vallahi Türkan Hanım. Zor işler. Hasta yakınlarından dayak bile yiyormuş bazıları. Ya ne yazık ki o da cabası.